Son düdük geldi mücadelede.
İnşallah.
Fenerbahçe maalesef sahadan 2-0'lık yenilgiyle ayrıldı sevgili seyirciler. Jakub Piotrowski 18. dakikada ceza alanı dışından çok sert ve düzgün bir şut çekti. Skor 1-0'a geldi. 90+2'de Rıvan'ın kaydettiği golle Ludogorets maçtan 2-0 galip ayrıldı sevgili seyirciler. Mücadelenin özet görüntülerini sizinle paylaşacağız. Az sonra karşılaşma sonrası yapılacak açıklamaları da yine Aspor ekranlarında bulabileceksiniz. Cem Hocam, bir ilk değerlendirmenizle başlayalım isterim. Ne bugün eksikti Fenerbahçe'de? Neden bu geri dönüşü yapabilmek adına istediğimiz pozisyonları yakalayamadık? Bunda zorlandık.
Ya şimdi bazen bazı şeyler gitmez. Ama bunları çözecek olan bir ekip vardır. İsmail Kartal ve ekibi bunu çözecek. Bir şekilde çözecek. Çünkü ne olursa olsun Trabzonspor maçından sonra herkesin beklentisi, şahsen benim de öyleydi. Buradan galibiyet ve herkesi de memnun eden hem oyun hem de galibiyet skoru bekliyordum. En azından yenilmemeyi bekliyordum. Yani deplasmanda olsa yenilmemeyi bekliyorsun. Şimdi gruptan çıkacaksın da işte gene o öyle oldu, onu yeneceksin, onu bekleyeceksin filan, onlarla hesap kitap yapacaksın. Ve arkasından Fenerbahçe'nin lig şampiyonluğu gibi kovaladığı çok çok önemli bir kulvar var. Bu kulvarda zarar görmemek için de bu tip maçları kazanman lazım. Eğer 19 tane maç kazanan bir Fenerbahçe'ysen bu maçları ki senin hem baktığın zaman fiyat olarak senden çok daha değeri az olan bir takım ve Kantar'a çıktığın zaman senin Kantar'da çok ağır bastığın bir takım, kazanman gerekiyor bu maçı. Evet, İsmail Kartal'ın eli gerçekten zordu. Yani kolay değildi çünkü takımın omurgası bir kere bozulmuştu. Bu omurga ile beraber oynama alışkanlığı olan, özellikle de yan yana alışkanlığı olan ve form grafikleri iyi olan oyuncular vardı. Bunlardan bir tanesi kimdi? İsmail. Şimdi İsmail'e baktığımız zaman iki maçlar, Trabzonspor maçında da olsun, hocanın değişiklikleriyle, yer değişiklikleri, oyuncunun maç içerisindeki performansı, o performansından dolayı aldığı kart, kırmızı kart, oyunun gidişatını da değiştiren bir form grafiği vardı. Şimdi orada bakıyorsunuz İsmail Yüksek'in atıldıktan sonra Fenerbahçe zaten durdu. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bu akşam, ama bu akşam bence Adana Demirspor maçı için de çok önemli bir akşamdı. Bu maçı kaybetmemek lazım. Bu maç çünkü önemi lige yansıyabilir diye. Şimdi herkes de bir ister istemez bir bakalım ne oluyoruz demeye başlayacak şimdi. Şimdi herkes Fenerbahçe takımını sallamaya çalışacak.
Doğal olarak da bu kadar iyi, bu kadar değerli marketing değeri 200 milyon euroların üstünde olan bir takımın özellikle de her türlü kulvarda oynayabilecek kapasitede bir takım kurulması ve iki tane maçı üst üste mağlup bitirmesi herkes de ister istemez ne oluyoruz lafını sorar bir kere. Şimdi Fenerbahçe Adana Demirspor maçı inanılmaz bir şekilde önem kazandı.
Bu karşılaşmada sonucu itibariyle.
Bu karşılaşma sonucu itibariyle de. Ama üzüntü verici taraf iki tane takımımız Beşiktaş, Fenerbahçe, geçen işte akşam da Galatasaray. Baktığınızda 3 takımımızın da Avrupa Kupası'ndaki mağlubiyetle kapatmaları ve ülke puanı açısından da stratejik üzüntülü bir akşam yaşamamıza neden oldu. Dolayısıyla da bunlar olacak. Futbolun içerisinde var. Ama bu akşamki tabii Fenerbahçe'nin evet iyi oyunu söylüyoruz, isteklerini, arzusu, diriliğini söylüyoruz ama işte gol olmadan, galip gelmeden o iyi oyunun hiçbir kıymeti, değeri kalmıyor.
Hocam yani çok üreten ve kalesinde pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe izledik aslında haftalarca. İçerideki Ludogorets maçı bazı kötü sinyalleri bence veriyordu. Antalyaspor mücadelesinde bir kenara bırakırsak yani o iki karşılaşmayı genelde çok dominant, hakikaten çok isteyen bir Fenerbahçe gördük ama son iki mücadelede Trabzonspor ve Ludogorets'e karşı kaybedilen maçlarda ciddi bir üretkenlik problemi de oldu. Yani penaltılar olmasa Fenerbahçe Trabzonspor maçında skor üretemeyecek gibi görünüyordu gerçekçi olmak gerekirse.
Sevgili Kerem, o
Bugün de yine çok net fırsatlar bulamadık.
19 maçı kazanan bu takım ve bu takımın da teknik direktörü ve seçtiği oyuncular, seçtiği oyun, oyun disiplini, oyun stratejisi bu galibiyetleri getirdi.
Evet.
Fakat şöyle bir şanssız bir döneme de girildi. Yani bunu da söylemek de lazım. Yani şimdi biz hepimiz futbol adamı olarak deriz ki yani omurgayı iyi yapalım, iyi olsun. Şimdi Livakovic, Becao, Djiku, Fred, İsmail, Szymański, Dzeko bu omurgayı maalesef esnedi. Ama hep biz ne diyorduk? Yani Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçına çıkmadan evvel bu omurgası esneyen Fenerbahçe'nin hala Trabzonspor'un karşısında favori olduğunu söyledik hep beraber. İşte ama öyle olmuyor maalesef. Çünkü o ikili olmuyor. Arkadan Fred olmuyor. Fred olmayınca Fred'in oyunu, Fred'in beraber iyi oynayan İsmail olmuyor. İsmail olmayınca o, yani bu domino etkisi yaratıyor adeta. Birbirlerini bozan böyle bir anlaşmış olan bir kadro bozuluyor. Burada da zaten eldeki kadro neyse bugüne kadar, yani işte buraya yazılmayan, UEFA listesine yazılmayan, işte atılması, işte form grafiğe baktığında bir kadro çıkartıyor İsmail Kartal.
Evet.
Ama herkes de İsmail Kartal'ın buradan bu akşam mağlup olmadan çıkan bir Fenerbahçe ile çıkmasını bekliyordu.
Şenol Hocam nasıl buldunuz Fenerbahçe'nin performansını?
Valla oyun olarak maçın başından beri hep söylüyoruz Kerem. Fenerbahçe topa sahibi olma oranı yüksek zaten. Orada bir sıkıntı yok. Fenerbahçe kalesine 3 tane isabetli şutun 2 tanesi gol olmuş. Rakip takım hiç ofsayta düşmemiş. Yani garip bir şey. Yani kontratak bile yapamamışlar ki son golde gerçek bir kontratak golüydü ama o yani maç bitti. Uzatmalarda böyle bir şey oldu. Orada bile Batshuayi geriye kadar geldi. Demin Cem abinin söylediğine katılıyorum. Fenerbahçe şanssız bir dönemde. Yani bunlar bekleniyordu. Futbolda çünkü böyle bir şeyler olabileceği söyleniyordu. Yani 19'da 19 yapan bir takımın teknik adam ve oyuncuların her şeyden önce tebrik etmek lazım. Buraya kadar bunlar geldi. Böyle dönemler olacak. Burada kaybedeceksin. Ligde ilk defa kaybetti. Konferans liginde ilk defa kaybetti. Ha, bunu alışkanlık haline getirmeyeceksin. Bir an önce düştüğün yerden kalkacaksın.
Yani kazanma alışkanlığı gibi kaybetme alışkanlığı da olabiliyor.
Orada kal. Yani onu yapmayacaksın.
Futbolun içinde bunlar var.
Bu direncini göstereceksin ama yani elinde olmayan nedenlerden dolayı şimdi 4 tane 5 tane stoperi sakat. Orta sahada Fred sakat. Bu maça böyle bir kadroyla çıkıyor ki İsmail Hoca bu tür maçlara bu kadroyla çıktığı zaman da hep başarılı oluyordu. Oyuncular hala tahmin ediyorum Trabzon maçının etkisinden pek fazla kurtulmuş oyuncu yok burada. Oyun evet Fenerbahçe'nin elinde. Kötü bir oyun oynamadı Fenerbahçe. Rakibin dediğimiz gibi 3 tane isabetli şutun ikisi gol oldu. Yani ilk gol zaten inanılmaz bir şeydi. Onu hiçbirimiz görmedik. Öyle bir gol tam yine.
İçeride gördük topu.
Yani içeride gördük. Fenerbahçe oynarken oldu. İkinci yarının tamamında Fenerbahçe oynuyordu. Yani ilk yarıda dönem dönem pozisyonlar olurdu. İkinci yarının bir 4-5 dakikalık dönem bölümünde Ludogorets oynadı ama onun dışında tamamen oyun hakimi oynayan Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçe'nin hücumdaki üretkenliği azdı. Oradaki etkin ve nitelikli, yetenekli oyuncuların sahada olmayışı orada gol pozisyonu üretemedi. Batshuayi bu işten fazla başarılı çıkamadı. Tadic diğer oyuncuların olmayışından kaynaklanan bir durumdur herhalde. Pek performansı iyi olmadı. Ryan Kent öyle. Zaten oyunun hiçbir bölümünde iyi olmadı. O sonradan oyuna giren İrfan, Szymański, Umut Nayir bunlar da pek fazla bir katkı sağlamadılar. Aslında teknik adamlar kulübeye şöyle baktığı zaman oyunu aldığı oyunculardan bir katkı beklerler. Oyunun bir değişiminde bir gösterge yapmalarını beklerler ki öyle bir şey olmadı. Yani oyun aldığın oyuncular da Szymański, İrfan, Umut Dair, bunlar önemli oyuncular. Sonradan Cengiz. Bunlar da bir katkı sağlamayınca yapacak bir şey yok yani. Fenerbahçe'yi ben gene de tebrik ediyorum. Buralara kadar geldiği için bugünkü maçı ben o kadar da grupta nasıl olsa büyük bir ihtimalle lider çıkıyor tahmin ediyorum. Bundan sonraki içeride bir maç aldığı takdirde.
Yani hocam şöyle bir orada hesap var.
Hesap var orada.
Söyleyeyim bu ikinci gol çok kötü oldu. Çünkü ikili averaj da bu arada eşitlendi.
Tabii.
Yani Fenerbahçe eğer Nordsjælland'da deplasmanda kaybederse sıradaki maçında, Ludogorets kazandığı takdirde, Spartak Trnava'yı yendiği takdirde Nordsjælland 10, Fenerbahçe 9, Ludogorets 9 olarak sıralanıyor.
Bundan sonra Fenerbahçe'nin iki tane daha maçı var.
Sonra Fenerbahçe içeride Spartak Trnava ile oynayacak ki hani en ufak bir şüphemizin olmadığı bir maç. O yüzden hani gruptan çıkamama gibi bir ihtimali konuşmak şu an için bana çok gerekli gelmiyor yani.
Yok öyle bir şey yani şey yapmıyoruz. Bugünkü maçın da yani İsmail Hoca
Ama deplasmandaki Nordsjælland maçı kesinlikle zor olacak. O net.
ya öyle maçların olması belki de Fenerbahçe açısından daha da mantıklı, doğru olabilir. Zor maç olduğu zaman bu oyuncular daha da konsantrasyonu üst düzeye çıkaracaklardı. Ben bugünkü maçta Fenerbahçe takımının hiçbir oyuncusunun bu maçı kaybedeceğini düşünerek sahaya çıktığına inanmıyorum.
Evet.
İsmail Hoca da aynı düşündüğü için bu kadroyla çıktı. Yoksa burada bu riske girmeden maçı beraberliğe bile bitirebilirdiler. Hatta ve hatta yani Dzeko'yu son 10 dakika İsmail Hoca kullanmak bile istemedi. Bu demek ki bu maçı kurtarabilirim düşüncesini son dakikaya kadar taşıdı. Ki zaten oyuna Livakovic'le başlamasında da bir normallik yok. Bundan önce hep İrfan Can oynuyordu Eğribayat.
Evet.
Livakovic de başladı oyuna. Onun için yani aldıkları bir mağlubiyettir sonuçta. Bundan sonraki maçlarda bir galibiyet Fenerbahçe'ye yeterli olacaktır.
Bu arada yayın içinde söylemiştim. Bir kere daha hatırlatayım. İlerleyen dakikalarda da konuşuruz Beşiktaş'la alakalı ama ne yazık ki Beşiktaş Kulüp Brugge'un kazanmasının ardından Avrupa Kupalarına veda etmiş oldu. Yani grubun son iki maçını Beşiktaş formalite için oynayacak, ülke puanı için oynayacak ama işte yani çok zor görünüyor son iki karşılaşmaya girilirken. Değerlendirmelerde bulunacağız. Yani bu kadar daha Kasım ayının başında Beşiktaş Avrupa defterini kapatmamalıydı. Gökhan Hoca'nın da bu konuyla ilgili görüşlerine başvuracağım ama ilk önce biraz daha Fenerbahçe'de kalalım hocam. Nasıl buldunuz bugünkü performansları?
Ya, <clears throat> uzun zamandır herhalde böyle bir hafta yaşamadık. Yani Avrupa'da oynayan takımlarımızın hepsinin haftayı mağlubiyetle kapattığı bir hafta ben hatırlamıyorum.
İlk defa oldu bu sene.
Yani bu yakın geçmişte hatırlamıyorum.
Çünkü Fenerbahçe ilk defa mağlup oldu.
Tabii Beşiktaş adına kötü çünkü şansını kaybetti. Diğer iki takımımız Galatasaray, Fenerbahçe devam ediyor.
Fenerbahçe açısından bakacak olursak zor bir maçtı hakikaten. Trabzon maçının üstüne oynayabileceği. Çünkü Ludogorets ekip olarak iyi hazırlanmış ve takım olarak hakikaten oynaması gerektiği gibi oynattılar. Rakibe iyi mücadele ettiler. Fazla pozisyon şansı vermediler. Defansı doğru yaptılar. Çıkışı doğru yaptılar. Hiç ummadıkları anda golü buldukları zaman işte ilk yarının ortalarında ondan sonra oyunu bir şekilde tutmayı başardılar. Yani Fenerbahçe yaptığı değişikliklerle bile oyunu böyle bir 10 dakika 15 dakika domine ettiği bir pozisyon hiç olmadı. Yani seyirciyi heyecanlandıracak pozisyon bile olmadı. İşte Batshuayi'nin vurduğu, dar açıdan vurdu.
Dar açıdan iki vuruş var. Bir sağdan bir soldan.
İki vuruş demeyeyim de direkten döneni diyeyim. Çünkü öbürkü kale direkten dönen olmasa şöyle oyuncular iyi niyetli mücadele ettiler.
Direkten dönen.
Hakikaten çok mücadele ettiler. Maçı kaybetmek istemediler. Nasıl Ludogorets kazanmak çok istiyorsa Fenerbahçe de kaybetmemek için her şeyi yaptı. Ama attığı golü korumasını bildi Ludogorets. Rakibine de pozisyon vermeden bu sınavı geçti. Fenerbahçe hafta sonu oynayacağı çok daha önemli bir maç vardı. İsmail Hoca biraz da onu düşündü bence. Çünkü Avrupa'yı bir şekilde tolere ediyorsun. Dediğin gibi son maç Spartak Trnava ile oynayacağı maçta bir şekilde tolere edebilirsin ama Trabzon maçından Adana Demirspor maçına geldi mi Fenerbahçe bir kaos ortamına girer o maçı kaybettiği zaman.
Evet.
Otomatikman bu sefer konu hiçbir şekilde susturamazsın. İsmail Hoca biraz da onun farkındaydı. Onun için kilit oyuncularını oyunun sonlarına doğru oyuna soktu. Bu kilit oyuncular da oyunu değiştirecek etkiyi göstermedi. Yani girdikten sonra kolay bir süreç değil. Çünkü karşınızda size pozisyon vermeyen, doğru yerlerde, doğru zamanlarda bulunan, size mümkün olduğu kadar az pozisyon fırsatı veren bir takım vardı. Çıkışları da doğru yaptı. Bunun yanında çıkışları da doğru yaptı. Ayağı oynadı. Fenerbahçe'nin iyi bir tarafı vardı. Fazla kontra atak yemedi son pozisyonu saymazsak.
Evet. O da artık maç bitiyordu.
Yani o da maç bittiği için diyeceğiz onu da. Fenerbahçe şimdi iyi mi kötü mü desen ona da karar veremiyorsun. Çok iyi oynadı mı? Yok, hayır oynamadı. İyi mücadele etti mi? İyi mücadele etti. Maçı kazanmayı hak etti mi? Soru işareti ama berabere bitebilirdi maç. Sonuçta Perşembe bitti. Artık önünde oynayacağı bir Adana Demirspor deplasmanı var. Ona konsantre olacak. Fenerbahçe'nin kadrosu iyi bir kadrosu var. Trabzon maçında Trabzonspor, Abdullah Hoca çok iyi analiz etmiş Fenerbahçe'yi. Geçen seneki Fenerbahçe'nin Galatasaray'la oynadığı maça benzettim biraz o maçı. Galatasaray çok Fenerbahçe açık ara favoriydi. Ama Galatasaray sahaya çıktı. 3-0 gibi net bir skorla yendi.
Evet.
Bu maça da baktığınız zaman 3-2 bitti maç ama bir anda 3-0 oldu. Yani ikinci yarının başlamasıyla beraber hiç kimse tahmin etmiyordu bunu.